Evet, merhaba arkadaşlar. Asit bazlar konusunun ikinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda oksitler konusuna değinmek istiyorum. Ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Yapısında oksijen iyonu içeren bileşiklere arkadaşlar biz oksit diyoruz. Oksitlerde biri oksijen olmak üzere iki tür element vardır arkadaşlar. Bakın, oksijen kesin olacak ve bunun yanında bir element daha olacak arkadaşlar. Bakın burada kalsiyum oksitte olduğu gibi veya karbondioksitte olduğu gibi oksijen var, yanında da karbon var arkadaşlar. Bakın şu bir oksit değildir arkadaşlar. Kalsiyum karbonat. Burada niye oksit değil? Çünkü oksijenin yanında arkadaşlar birden fazla element var. Hem kalsiyum hem karbon var. O yüzden arkadaşlar bu bir oksit değildir diyoruz. Çünkü oksit olması için oksijen olacak. Onun yanında sadece bir element olacak arkadaşlar. O zaman oksit oluyor. Bu şekilde olursa oksit değildir. Şimdi arkadaşlar oksitleri biz kendi içerisinde asit oksit, bazik oksit, nötr oksit ve amfoter oksit diye sınıflandıracağız arkadaşlar. Peki neye göre asit, neye göre baz, nötr veya amfoter olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şimdi bunlara bakıyoruz. Birincisi arkadaşlar asidik oksitler. Asidik oksitlerde arkadaşlar ametallerin oksijence zengin bileşiklerine biz asidik oksitler diyoruz. Bakın oksijenin yanında ne olacak? Ametal olacak arkadaşlar bakın. Ve oksijence zengin olacak. Yani oksijen sayısı birden fazla olacak arkadaşlar. Bakın oksijenin yanında ametal var. Kükürt bir ametaldir. Ve oksijen sayısı birden fazla. O zaman bu bir asit oksittir. Veya burada bakın oksijenin yanında yine bir ametal olan kükürt var. Ve oksijen sayısı birden fazla. Bu asittir o zaman. Bakın burada oksijenin yanında azot var arkadaşlar. Yine bir ametaldir ve oksijen sayısı birden fazla. O zaman bu yine asittir. Burada yine arkadaşlar bakın oksijenin yanında karbon ametali var ve oksijen sayısı birden fazla olduğu için arkadaşlar bunlar nedir? Asit özelliği gösterir diyoruz arkadaşlar. Ve bu asidik oksitlerin su ile tepkimesi sonucu arkadaşlar asit çözeltileri oluşur diyebiliriz. Bakın burada karbondioksit az önce bir asit oksit olduğunu söyledik arkadaşlar. Bu suyla tepkimeye girdiği zaman bakın karbonik asit oluşturuyor arkadaşlar. Demek ki asit oksitler suyla tepkimeye girdiği zaman ne oluşuyor arkadaşlar? Yine asit çözeltileri oluşuyor diyoruz. Bir diğer oksitimiz arkadaşlar bazik oksit.
Peki bazik oksit olması için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bu defa oksijenin yanındaki elementin metal olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada başka şart yok. Tek şartım oksijenin yanında metal varsa bazik oksittir diyor. Ve bakıyorum örneklerime. Bakın oksijenin yanında ne var? Sodyum metali var arkadaşlar. Bakıyorum burada oksijenin yanında ne var? Kalsiyum metali var. Burada oksijenin yanında ne var? Magnezyum metali var. Bakın işte oksijenin yanında eğer metal varsa arkadaşlar bunlar bazik özellik gösterir diyor. Bazik oksitlerin su ile tepkimesi sonucu baz çözeltileri oluşur. Bakın burada kalsiyum oksit bir bazik oksittir dedik arkadaşlar. Su ile tepkimeye girdiği zaman kalsiyum hidroksit oluşuyor gördüğünüz üzere. Evet, şimdi bir de nötr oksitler var arkadaşlar. Nötr oksit dediğimiz ise arkadaşlar halojenler dışındaki, bakın burası önemli. Halojenler dışındaki ametallerin bir oksijenli bileşikleri nötr oksittir arkadaşlar bakın. Burada yine oksijenin yanında ametal var. Oksijenin yanında ametal var, ametal var. Ama burada önemli olan nedir arkadaşlar? Bakın oksijen sayıları 1'dir arkadaşlar bakın burada. İşte oksijenin yanında ametal var ve oksijen sayısı 1 ise arkadaşlar bunlar nötr özellik gösterir diyoruz. Bakın burada demiştik ki halojenlerin dışındaki demiştik arkadaşlar. Çünkü burada istisna vardır. Mesela şu bileşiğim arkadaşlar bakın oksijenin yanında bir halojen var. Ametaldir. Oksijenin sayısı 1 olmasına rağmen arkadaşlar bu asit özelliği gösterir. O zaman bu kuralımız halojenler dışındaki diye belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nötr oksitler arkadaşlar, yani şu örnekler asitle, bazla ve suyla tepkime vermezler diyoruz. Evet, bir diğer oksitimiz amfoter oksittir arkadaşlar. Amfoter metallerin oksijenli bileşiklerine biz amfoter oksitler diyeceğiz. Peki burada amfoter metal nedir amfoter metal arkadaşlar? Veya amfoter madde ne demek arkadaşlar? Amfoter madde demek arkadaşlar hem asitle hem de bazla tepkimeye giren demektir arkadaşlar. Bakın bir maddeye amfoter diyorsanız, işte bir amfoter metal diyorsan bu hem asitle hem de bazla tepkimeye girebiliyor demektir arkadaşlar. Bizim amfoter metallerimiz neler arkadaşlar? Hemen bakın burada verdik. Bunlara baktığımız zaman çinko, krom, alüminyum, kalay, kurşun ve berilyum arkadaşlar amfoter metallerimizdir. İşte bunların arkadaşlar oksijenli bileşiklerine de biz amfoter oksitler diyeceğiz. Mesela çinko oksit, mesela alüminyum oksit arkadaşlar. Bakın bunlar nedir? Amfoter oksitlere örnek olarak verilebilir arkadaşlar.
Amfoter oksitler arkadaşlar su ile tepkimeye girmezler. Bakın bunlar hem asitle hem bazla tepkimeye giriyordu ama suyla tepkimeye girmiyor. Bakın bundan önceki nötr oksitler arkadaşlar hiçbir şeyle tepkimeye girmiyordu. Yani ne asitle giriyor, ne bazla, ne suyla giriyordu. Ama amfoterler suyla tepkimeye girmezken asit ve bazlarla tepkimeye giriyorlar arkadaşlar. Ve hemen burayla ilgili sorularımıza bakıyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen oksitlerin sulu çözeltilerini asidik, bazik, nötr ve amfoter olarak sınıflandırınız diyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Sodyum oksit, oksijenin yanındaki sodyum arkadaşlar metal mi ametal mi? Tabii ki metal. O zaman metalse nedir arkadaşlar? Baziktir. İkincisine geldim. Oksijenin yanındaki elementim azot nedir? Ametal. Ve oksijen sayısı birden fazla olduğu için bu nedir arkadaşlar? Asittir. Oksijenin yanındaki alüminyum nedir? Amfoter metaldir arkadaşlar. O zaman bu amfoter özellik gösterir diyorum. Azot monoksit, bakın oksijenin yanındaki azot ametal ve oksijen sayısı 1 ise arkadaşlar neydi? Nötr özellik gösteriyordu. Oksijenin yanında fosfor elementi var, ametaldir ve oksijen sayısı birden fazla. O zaman asit özelliği gösterir. Kükürt trioksit, oksijenin yanında kükürt ametal, oksijen sayısı birden fazla olduğu için asit özelliği gösterir. Bakın burada yine oksijenin yanında arkadaşlar klor var, ametaldir ve oksijen sayısı fazla. O zaman bu asit özelliği gösterir. Ki oksijen sayısı fazla olmasa da asit özelliği gösterir arkadaşlar. Bu istisnai bir durumda. Bakın burada arkadaşlar şu üçünde oksijenin yanında magnezyum, potasyum ve lityum metalleri var. O zaman arkadaşlar bunlar bazik özellik gösterecektir. Karbondioksit de arkadaşlar oksijenin yanındaki karbon ametal, oksijen sayısı birden fazla olduğu için asit özelliği gösterir. Çinko oksitte oksijenin yanındaki çinko arkadaşlar amfoter olduğu için amfoter özellik gösterir diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Aşağıda bazı oksitlerin su ile tepkimesi verilmiştir. Buna göre hangi oksitler asit özelliği gösterir diyor. Şimdi arkadaşlar asit neydi? Suda çözündüğünde ortama ne verecekti? H artı iyonu veya H3O artı iyonu verecekti. Bakıyorum birincisinde bakın ne vermiş? Ortama hidronyum iyonu vermiş. O zaman bu asittir arkadaşlar. İkincisi ortama ne vermiş? Hidroksit iyonu vermiş. O zaman bu bazdır arkadaşlar. Üçüncüsü ne vermiş ortama? Hidronyum iyonu. O zaman bu asittir arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 3 yani Denizli oldu.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Fenolftalein asidik ortamda renksiz, bazik ortamda kırmızı renk veren bir indikatördür. Bakın bir önceki videomuzda demiştim ki arkadaşlar bu indikatörleri ezberlemenize gerek yok. Bakın gördüğünüz gibi soruda bize zaten veriyor. Hangi ortamda hangi renk olduğunu veriyor. Yani burada ne diyor? Asidik ortamda renksiz. Eğer benim çözeltim arkadaşlar asitse renksiz olacak diyor. Eğer baz ise arkadaşlar kırmızı rengi alacak diyor. Buna göre aşağıdaki maddelerin sulu çözeltilerinin fenolftalein indikatörü ile verdiği renklerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakın birincisi karbondioksit nedir? Asittir arkadaşlar. Niye? Oksijenin yanında ametal var ve oksijen sayısı birden fazla. O zaman renksizdir. Doğru. İkincisinde oksijenin yanında metal var. O zaman bu bazdır. Baz arkadaşlar ne olması gerekirdi? Kırmızı olması gerekirdi bakın. Bu yanlıştır arkadaşlar. Diğer şıklarıma da bakıyorum yine. NH3 amonyaktır arkadaşlar. Yani bazdır. Kırmızı doğrudur. Sodyum hidroksit bazdır. Kırmızı doğrudur. Kükürt dioksit arkadaşlar asittir. Çünkü oksijenin yanındaki kükürt ametal. Oksijen sayısı birden fazla olduğu için bu asittir. Ve renksiz doğrudur arkadaşlar. Yanlış olan şıkkım B şıkkıdır. Bu şekilde işaretliyorum. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen sulu çözeltiler için yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyorum. A şıkkında diazot pentaoksitin sulu çözeltisi. Şimdi arkadaşlar bu asit mi baz mı? Evet, asit dediğinizi duyuyorum sanki. Burada niye? Çünkü oksijenin yanındaki azot ametaldir ve oksijenin sayısı birden fazla olduğu için arkadaşlar bu asidik bir çözeltidir. İkincisinde ise B şıkkında oksijenin yanında kalsiyum metaldir arkadaşlar. O yüzden bu baz diyebilirim. Şimdi bu çözeltilerle ilgili aynı ortamdaki pH değerleri A büyüktür B'dir diyor. Şimdi arkadaşlar asidin mi pH'ı büyüktür, bazın mı pH'ı? Şu hemen pH skalamı çiziyorum. 0, 7, 14'ü yazdım. Asit nerede? Burada. Baz 7'den büyük. O zaman demek ki nedir bakın? Bazın pH'ı daha büyüktür arkadaşlar. O zaman pH'ların olması gerekir. B büyüktür A olması lazım. Bu yanlıştır. İki çözeltide elektrik akımını iletir. Evet arkadaşlar demiştik ki asit ve bazların ortak özelliği sulu çözeltilerin elektrik akımını iletmesidir. Kalsiyum oksitin sulu çözeltisinde OH- iyon derişimi H artı iyon derişiminden fazladır. Evet arkadaşlar bu bir baz olduğu için hidroksit iyonu derişimi daha fazladır. Bu da doğrudur. Cevabımız Denizli oldu.
Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bir nolu kısımdan gönderilen, yani buradan gönderilen metan, amonyak, kükürt dioksit ve azot dioksit gazlarından hangileri tepkime vermeden iki nolu kısımdan çıkarlar diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Şu birinci kabımın içerisinde ne var arkadaşlar? Magnezyum hidroksit. Asit midir, baz mıdır? Tabii ki bazdır. Peki ikinci kaptaki nitrik asit arkadaşlar. Bakın bu da asittir. Şimdi benim bu bir numaralı yerden gönderdiğim zaman arkadaşlar eğer asit varsa ne olacaktır? Bu bazla tepkimeye girecektir. Eğer baz varsa arkadaşlar bu asitle tepkimeye girecektir. O zaman bu ve bu kaplarda tepkimeye girmeden buradan ayrılacak olan gazın, maddenin ne olması gerekir arkadaşlar? Nötr olması gerekir. Yani asitle ve bazla tepkime vermemesi gerekir arkadaşlar. Yani bana aslında soruda şunu soruyor. Hangisi nötrdür diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada hemen metan gazı nötrdür arkadaşlar. Bu ikincisi amonyaktır, bazdır arkadaşlar. Kükürt dioksit asit özelliği gösterir. Azot dioksit arkadaşlar bu da asittir. O zaman işte bakın bu birinci kapta baz olduğu için SO2 ve NO2 arkadaşlar buradaki baz ile tepkime verir. Burada baz olan amonyak da arkadaşlar NH3 dediğimiz amonyak da nitrik asitle tepkime verdi. Hiçbir tepkime vermeyip buradan ayrılan madde hangisi arkadaşlar? Tabii ki CH4 metandır. Yani cevabım anamur oldu arkadaşlar. Evet, oksitler bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ